Size müthiş bir şarkı açayım mı? Şarkı demişim. Suavi biliyorsunuz değil mi? Bu chatte Suavi'yi bilmeyen var mı? Olabilir ha bu arada jenerasyondan dolayı. <laughs> Aşırı yüksek bütçeli <laughs> Suavi taklidi. <laughs> Hala YouTube'daki favori videolarımdan biri bu ya. Abi Suavi'yi biliyor olun lütfen. Suavi'yi biliyor musunuz? Kim bu ya? Okey. Bir tane gelse Suavi protest müzik yapan, tamam mı arkadaşlar? Eski bir... Hala bu arada yaşıyor Suavi. <laughs> Suavi böyle bir adam. Böyle türküleri var, tamam mı?
Hasretinle erir giderim.
Böyle işler yapan biri, tamam mı? Bu kadar yeterli mi? Uzun uzun Suavi dinlemeyeceğiz değil mi? Böyle türkü, türkü adam, tamam mı? Böyle bir adam. <laughs> Bu da <laughs> Dur, bundan sonra bunu açınca çok komik oldu. <laughs> Ay bundan sonra çok daha komik oldu, bir saniye. <laughs> Yeterli değil mi? Videoyu izlemeye gerek yok zaten. <laughs> Abi A4 kağıtla yapmış ya adam bunu. <laughs> Ay ne güldüm ya.
Evet, bir Suavi konserinde daha beraberiz. Hoş geldiniz Suavi Bey.
Sağ olun.
Hayır, Suavi sağ olun demez, sol olun der. Suavi'nin en ünlü tweet'i. Bundan sonra kimseye sağ ol demeyeceğim. Hep sol ol diyeceğim. Böyle bir tweet'i var adamın. Şaka değil. Gerçekten. Adam o kadar sol.
Sus pus oldu sazın neler bu gece. Hazırlan fırtına kopmak üzere. Kalbime tünemiş, kuşlar uçuştu. Can kırığı gibi ne olur içime.
Ay ölüyorum ya.
Kalbime tünemiş, kuşlar uçuştu. Can kırığı gibi ne olur içime. Yabancını, yol çapkını, örtbas etme aşkını. Çoban anlatan çift sarmaşık, sarmalar kolları.
Adam yaşamış ya.
<laughs>
Yaban inciri yalı çapkınım, artmaz etme aşkın. Çoban Allah'tan çift sarmaşık, sar bana kollarını.
İnanılmaz ya, bu gerçekten Türk internet tarihinin en iyi videolarından biri ya. <laughs> Gerçekten. Bu ses arkada gerçek Suavi izlemedik mi? <laughs> Neyse, adam, çocuk kendisi söylüyor. Neden dalga geçiliyor şu an Suavi ile anlamadım. Bunu kınıyorum. Suavi abimle dalga geçemezsiniz.